Adam yazmış. Kur'an-ı Kerimlerimizin üzerinde jelatin vardır. Abdestsiz dokunabilirsiniz.
Tövbe tövbe.
Ya gördün mü? Ya şu komediyi gördün mü? Kur'an'la iletişimimizin ne hallere düştüğüne bakabiliyor musunuz?
Çok komik bir şey mi ya film?
Ne kadar ayıp bir şey be. Jelatin olunca ne oluyor? Aha kapağı var zaten, daha kalın. Yani bu çarpacak mı sen abdestsiz olduğun zaman? Diyorum ki arkadaşa ya Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz niye dokunamıyorsun? Cevabı hazır. Saygısızlık olmasın diye. Saygı göstermek. Peki. Abdestin olmadan ezbere okuyabilir misin? Okurum diyor.
Ok.
Neye saygı gösteriyorsun sen şimdi? Madem öyle abdestsiz de okuyamaman lazım. Ama okuyorsun. Kur'an-ı Kerim'in şu metin bu kağıda basılmasaydı, bu matbaada basıldı bu. Bu kağıda değil de şu kağıda basılabilirdi. Buna kıymetini veren bu metin değil mi?
Evet.
Evet. Bu metne saygısızlık olmasın diye abdestsiz dokunamıyorsun. Peki ama bunu kıymetli yapan bu metni ezbere okuyorsun. O zaman ne olacak? Sen neye saygı gösterdin beyim? Sen o zaman kağıda saygı gösteriyorsun. Bizi Kur'an'dan uzaklaştırdı bu algılar. Şimdi mesela ben hafız bir adamım. O zaman bana abdestsiz dokunmaman lazım. Veya şu cep telefonlarında hep Kur'an-ı Kerim var. Diyelim ki telefon çaldı, abdestin yok. Konuşmayacak mısın yani?